Arkadaşlar, bu sefer Titan Wings oynuyoruz. İnternete çıkmaya mı geldim? Kapatalım. Bence internetsiz oyunlar daha iyi. Bu oyun keşke güncellense ya. 4 kişilik bir aile düşünüyorum ben. Buradan keşke burada bir ya. Neyse. Ve devam edelim. Bir Levye kardeş yanımızda. Aşağı inelim. Şuradan hasar almadan inelim. Labirent yapmış ya. Aa, o ne, o ne? Hammer çıktı. Tamam. Bunun lazım. Elektrik rod lazım. Power. Bizim adamlar orada ya. Orada ne işiniz var? Gözünü seveyim bari. Bu ne lan? Anahtar mı koy? Allah. Allah aşkına. Allah. Değil. Ya. Lan nereye gördünüz ya? Lan nereye gördünüz ya? Alt tarafı sandalye. Orada bir yer var. Orayı ben biliyorum tabii ki. Dur. Böyle. Ha dur. Böyle mi? Lan nasıl ya? Bazı YouTuber'lar yapıyor. Neyse. Bunlardan var ya. Gel şuraya. Ya nereye gidiyoruz ya? Lan oradan nasıl yakaladı? Buradan nasıl yakalayabiliyor ya? Tipe bak ya. Günlük hayatımızı bozdu adamlar. Oradan nasıl yakalayabiliyor? Evet. Tabii ki hiçbir zaman kaçamayacağız. Buradan çıkalım. Kaçalım. Şuna bak ya. En kötü yere hapsettiler ya.
Ben buradan kaçacağım ya. Gidiyorum. Gelmiyorsanız ben gidiyorum. Allah'ım ya. Lan sen burada ne işin var? Ne işin var orada? Allah'ım ya. Bir karşınıza ilk defa mı çıkıyorum? Bazı Am yok. Buradan git çabuk git. Gelmez ki. <laughs> Gelmez ki. Gelmez ki. Gelmez ki. Gelmez ki. Hemen şunları bir ıskalayayım. Ya ne konuşuyorsunuz? Gel lan buraya. Gittiler. Allah ya. Ben rahatsız olduğum şey. Şimdi bizim eve gitmemiz lazım. Lan nereden gördünüz? Lan yuh. Lan yuh ya. 1000 defa gördünüz zaten. 1000 defa. Kaç defa göreceksin? Ha, bir tanesi burada. Yuh, kaç kişi mi kovalıyor? Hiçbir farkında değil. Şuraya bir bakalım. Şu. Bizim adamlar 1000 defa kovalıyor. Ha, şu iki kişi çıkıyor. Bu ne? Bu bir tanesi elektrikli, bir tanesi şapşal mıdır nedir? O geliyor. Çok aç. Şapşal. Bizim şapşallar geliyor. Oğlum geçin ya şuradan. Vallahi. Ha, senin orada diye işin var. Sen orada ne yapıyorsun oğlum? Vallahi çıldıracağım ya. Senin orada ne işin var? Allah'ım. Benim işim orası. Yok babamın işi. Bak kırdım. Arkadaşın da geliyor şimdi. Ben oradan kaçayım. Üst kata gidelim. Burası kilitli mi? Oğlum. Burası tuvalet. Çıkmaz. Adamlar resmen bildi labirent yapmış. Evi kaç kilometre labirent.
Kamera odasına geldik. Aa, şimdi burada. Burada. Şifre ne? Şifre yok. Oyunun şifre yok. Vallahi şifre yok. Böyle mi? Oha. Burhan da çıktı. Kimse gelmedi şu dur. Dur. 32. Yok. 14. Yok. Dur. Doğru mu? 1 4. Kapıyı kapatalım ya. 32. Lan açıl. Ya. Çok zor. 30 1 42. Yok. Lan yuh. Bu mu? Kasanın şifresi ne ya? 34. Kasanın şifresi ne? Her şey de değil. 32 14 deneyeyim. Ya puh ya. Hiçbir şey yok ya. Kasanın şifresi ne? Dur. Bunları hiç denemedim. 43 32 42 31 23 14 14 23. Allah. Hadi saldıralım bunu. 14 20 ya bu. 14 23. Bakalım. Bunun şifresi ne? Şifresi yok. Ne lan?
Ses çıkmadı. Ben buraya gelmedim. Şimdi şuraya levye de at. Bunu da at. Levye de at. At şöyle. Iskalı konulara mükemmel bir. 20. Dur ya. Çapraz yapsın. Ha. Kasanın şifresi ne? Tüm sayılar yok. 14, 32. Bu. Allah aşkına 1000 defa yapıyorum bunu. Ya. Dur dur. Ya. Ya yeter. 42. Ya. Dur. 42 31 42 11 yapalım. Ya yeter. Bu ne? Ya 1000 defa basıyorum şu tuşa. 3. Dur. Verme. Şu kasanın şifresi de tüm sayıları deniyor. Dur bir saniye. Düşünmeyelim. 12 34 deneyelim. 31 ya. 31 ya. Yeter ama ya. 31 4 2. Yok ben bulacağım vallahi ya. Yanına bulacağım. Bayağı bir eşya bulduk galiba. Almalar burada. Bunu devirmeyeceğim. Ya buraya gel demiş. Bizim adamlar yok. Bunlar nereye gittiniz? Şu tuvalete bakayım. Bu ne? Evet. Silah parçası. Hı, bunlar da bir şey yok. Sen orada. Bir dakika.
Gördü beni. Hayırlı cumalar görmesi için. Burada bir lazer olsaydı. Ama etraf çok karanlık. Oh, vardır buldum. Etraf çok karanlık mı geldim? Çok karanlık. Allah belanı. Lan sen nereden gördün ya? Ayıp oluyor. Ne yapıyorsun? Ne ediyorsun? Şimdi en kötü yerden doğduk ki kesin kafesten. Oh be, kafesten iyi ki doğmadık. Aga be. Eğri ki keşke ultra hızlı gitsek. Oyun. O biz onlardan daha hızlı oluruz. Borhan'ı buraya koyacağız. Hemen bodrum lazım. Bu ne lan? Bir yerin mi? Ne lazım? Buton. Tamam. Eşyaları buradan oraya öğrene öğrene yapacağız. Burada ne lazım? İşik lazım. Lan. Şuş. Kaç tane gözü var ya? Bunlar çok hızlı. Burada suyumuz var. <laughs> Deterjan mı lan bu? Kötü. Oğlum gel gel gel. Gel babana. Baban sana ne ediyor? Allah! Adam orada bir şeyler yapıyor. Adam öldü. Burası ne diyor? Al tuvalete. Kardeşim Allah'a emanet ol ya. Sen de mi geliyorsun? Bin defa gelmeyin ya. İnsan bin defa geliyor. Çıkma çıkmıyor. Çok iyi. Kamera odası, kamera odası. Şifresi ne kamera? Oo, bayağı bir eşya bulduk. Silah yapıp bunları bayıltacağım. Ya. Şu eşyaları buraya koyalım. Öncelikle buraya koyalım. Ses çıksın bana ne? Lan. Geldi nerede görmüştük ya. Onu bir daha kafese sokmazsınız. Kafese sokarsanız vallahi baştan başa. Çıkışı yok. Dynamite mi patlatacağız? Dynamite'le patlatsak hiçbir şey olmaz ki. Bunlar kayboluyor. Bizim hemen bir tane oda var. Bunu oraya koymalıyız.
Burası mı? Evet burası. Geldik. Kendimizi patlattık. Bravo, kendimizi patlattık. Patlatmasaydık. Ya yine aynı yere. Ya ben burada çıkamıyorum bir yerde. 0 tane eşyayla idareye. Adamlar küçücük yerde yakalıyor ya, şuna bak. Birazcık ileri gittim de göründe yakalamıyor ama. Allah Allah, çok dikkat. Çok akıllılar. Aha. Birisi geliyor. Bin kişi beni kovalıyor. Arkadaşlar 1000 kişi beni kovalıyor. Yardım ederseniz bunlar hayatlarını kaybediyor. Dynamite. Gelin lan buraya. Gelin lan, Dynamite'in tadına bak. Şişko. Gel lan buraya. Lan. Şişko benim aklımı aldı. Şişko. Şişko ne yapıyor? Ya en kötü yerden alınıyorum ya. Şuna bak. Beast modunda çok yakalanıyor. Oyunda iyi ki de zıplama var ha. Çok güzel. Adam Allah. Bir şey olmadı. Hasar al. Bu ne? Oradan hasar al. Her insan hasar. Hiçbir şey yok. Şişko'yu da çağır. Karakterler gelsin. Onları Dynamite midir? Şişkolarla ikisini patlatacağım. Ama kendimi patlatacağım ya. Böyle yakalayamıyor. Arkadaşım da geliyor. Gitme lan. Patla. Bize de bir şey oldu. Aferin bana. Dynamite. Burası neresi ki? He, en güzel yer burası bence. Ama çok sıkıntılı ya. Harbi çok sıkıntılı. Bu var.
Gelsinler buraya. Dur. Ben içeride niye? Bin defa bu ne ya? Heh, tamam. Geldiğim yer açıl. Düş. Tamamdır. Bir şey yok. Burada hiç bakmadık. Ama ketçap çıktı lan. Böyle bir şey çıkacak mı? Aa, yaptım mı bunu? Bunu alamıyor mu? Ben yuh ya. Yok daha neler. Gelsin mi? Yok daha neler. O ikisi birlikten geliyor. Şuna bak, çok güzel. Teker teker gelmesi daha zor oluyor. Oyun bitmiyor. Bunu şuraya. Dönmedim. Hı, bin defa bu oyunu bitireyim. Bin defa geliyorlar ya. Hı. Ne diyorsun oğlum lan? Burası çok. Ne oldu? <laughs> Kaçtım. Skibidi tuvalet. Aa, bu ne? 43-21. Kamera odasının 43-21. Keşke onu ilk başta deneseydik. Ne kadar güzel. Bant. Oğlum bantla ne yapacağız? Bantla ne yapacağız ki? Bantın sesi nasıl? Bant sesi. 43-21. 43 21. Ne? Bu ne?
Bomba ne? Bu ne ki? Ne şu? Lan eşyalar karıştı. Aa, bu doğayla bu bombayla. Nereye açıyor lan o? Gelin lan buraya, siz de annemi ekleyeceğim. Evet kurallar. Allah sizden ekleyeceğim. Gelin lan. Bak. Harbi ya. Nereye geldik? Aha, bin defa buraya geliyoruz ya. Bin defa geldik. Daha ne kadar? Burası açılmıyor. Burada bir şey yok. Bin defa ya. Orhanliler. Oyunda bir sürü dönemi. Ben video çekiyorum. Buraya hiç gitmedim. Aa, buraya geldik. Şarjım artık dolmuştur. 32. Aa, su ve bant mı? Su. Oraya da mı su koyacağız? Evet ve bant. Bant ne? Burası silah parçaları anlatıyor. Dur. Hayır, aa. 3 Durhanle. Nice. Nereden öldü? Lan yuh ya. Sen bin defa görüyor. Bin defa görüyor. Yuh yani insan az defa görüyor. Çeşit bin defa görüyor. Tüm anahtarları bulduk. Şimdi kamera odası. Oğlum ya bir sen mi çıktın ya?
Kamera odası. Kamera odası. Orada ne işin var? Oradan nasıl yakalayabiliyorum? Ya şu silahları bir yapın, bayılacağım şu adamları ya. Evet. Sonumuz geldi. Hadi sen ekmek bir şeyler kızartıyorsun. Hadi game over olduk. Game over. Game over olduk ve bir daha oynayalım. Bu sefer hangi? Normal mi master olur? Bence normal. İyi soru olur. Çünkü ekstra o kadar zor ki bazıları bitiriyor. Ekstra yapmayacağım. Şimdi biz en başlangıcı geldik. Burada keşke direkt kaçabilsek ama 2 saat. Burada ne lazım? Door clock. Door clock buralarda. Artık gelebiliyor. Door clock bulduk. O ne lan? Aha, ilk defa orada eşya var. Şimdi o ne lan? Ya eşya değil. Ama eşya gibi duruyor ha. Söyleyeyim. Adamlar. Şimdi ilk başta şimdi parkur yapıyorlar işte. Ne parkur yapmışlar? Şuradan buraya atlarsam uyur. Allah! Levye orada kaldı. Neyse. Umarım eğlenmişsinizdir. Kanalıma abone olup videoyu açmayı unutmayın. Hadi bay bay.